Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, Xbox Store'da popüler ücretsiz oyunlara bakacağız. Beğeni yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Eğer ki abone değilsen abone olursan tadından yenmez diyorum. Like atarsan, hype yaparsan sevinirim diyorum. Yani Xbox konsolun var, Store'dan da ücretsiz şekilde hangi oyunları oynamak istiyorsun? Tabii ki bu ücretsiz oyunların çoğu online olduğundan dolayı çevrim içi oynamak için de ekstra Game Pass Core aboneliği yapman lazım. Onu da söylemem lazım. Evet, ilk olarak popüler ücretsiz oyunlardan Call of Duty Warzone. Zaten Warzone'da bu arada Game Pass üzerinden de oynayabiliyorsun. Aynı zamanda ücretsiz olarak da oynanabiliyor. Sonrasında geçtim, Roblox var. Ee, sonrasında Asphalt, Asphalt var. Araba yarışı ve, ve e-futbol var. E-futbolda aslında o eski halinden eser yok. Yani işin gerçeği P E S, Pro, Pro Evolution Soccer, Winning Eleven. Ah o, o P E S günlerini arar olduk. Ücretsiz şekilde oynayabilirsin. Fortnite var. Tabii ki sevenim çok. En çok da oynanan oyunların arasında, onu da söylemek lazım. Ee, balık tutma oyunu var. Aa, tabii ki oltanı al ve çık. Ee, Marvel Rivals var. Süper kahramanların bir arada olduğu, Marvel karakterlerinin olduğu. Bu oyunda baya baya tutuldu. Onu da söylemek lazım. Oynayan sayısı da fazla. Bunu oynayabilirsin. F bir, F C yirmi beş, F C yirmi beş Showcase var. Bu da ücretsiz. Rocket, Rocket League var. Bu da aslında bir anlamda en çok oynanan, oynanan oyunların arasında. Onu da söylemek lazım. Listeyi hızlı bir şekilde geçiyorum. Tabii ki çoğunu biliyorsun, çoğunu oynuyorsun ama hiç oynamamış, ilk defa bir Xbox konsol sahibi olan bir arkadaşım için referans videosu. Evet, geçtim. Hitman'im var mesela. Hitman'im var. Ekstra ücretsiz. X It Takes Two var mesela ücretsiz. Buradaki ücretsiz olan arkadaş e, sürümü. E, bu oyunu birlikte oynamak isteyen birileri olursa her ikisinde bu sürüm olmayacak. Birinde ücretsiz sürüm olacak, birinde ücretli. O yüzden mesela e, arkadaşın da eğer ki satın aldıysa arkadaşın, e, para verip satın aldıysa e, direkt e, sen bu sürümü alıp birlikte oynayabilirsin. Onu söylemek lazım. Evet, P U B G var ücretsiz şekilde. Sims dört var. Speed Storm var ücretsiz şekilde. Evet, bu oyun da yeni geldi aslında. Fragpunk diye yeni geldi. Game Pass'e yeni eklendi. Bu da ücretsiz oyunların arasında. Bu oyunda e, birkaç e, showcase e, ya da tanıtımda PlayStation sunumu olması lazım ya da Xbox sunumunda görmüştüm. Bu oyunda ücretsiz. Apex Legends var ücretsiz şekilde. Valorant zaten söylemeye gerek. Halo Infinite var tabii ki. Game Pass üzerinden de oynayabiliyorsun. E, Valorant'ı söylemeye bile gerek yok. Onu söylüyordum tam. Valorant'ta e, ücretsiz oyunların arasına. Destiny, o da ikinci oyunu.
Battle Royale, Fortnite'ın Battle Royale oyunu var. E, o da ücretsiz şeklinde. E, Me- Mecha Break var. Bu da ücretsiz şekilde diye geçmiş ama bunlar aslında ücretli değil mi? Hmm. Çok oyunculu çevrim içi. Evet, okey, okey, okey. Ücretsiz olan oyunların arasında. Evet. Yani Silpshake, Split Fiction e, bu da aslında arkadaş sürümü ücretsiz. Bunu da yakın zamanda Yunus'a tekrardan teşekkür ederim. Yunus kardeşimle birlikte oynamıştık. Onda tabii ki ücretli versiyonu sahip olduğundan dolayı ben bu versiyonu almıştım ve de birlikte oynamıştık. Evet, hızlı bir şekilde geçiyorum dostlar. Yani baktığınız zaman ücretsiz oyunlar çok çok fazla. U- UFL var, futbol oyunu. Bu da ücretsiz, onu da söylemek lazım. Evet, hızlı bir şekilde geçtim. Bakalım bakalım. Resident Evil iki Revelation, e, bu da aslında belli bir chapter'a kadar. E, Epson bir, yani birinci chapter'ı, e, birinci bölümü kapsıyor. O da ücretsiz olarak da bu oyunu deneyimlemek istersen ücretsiz olarak da oynayabiliyorsun. Evet. Rocket var. Ee, tıt tıt tın tın. Geçtim. Fallout'un var. Evet, The Walking Dead var. Naraka var. Naraka var. Ücretsiz bu da e, şeklinde geçiyor. Ya bu evet, şu oyunu da ilk bakış olarak oynamıştım. The First e, Descendant diye geçiyor. Telaffuzum kötü olabilir, affedin. E, bu oyunun ilk bakış olarak oynamıştım. Oyunun e, mekanikleri ve de grafikleri çok tatmin edici. Bayağı keyifli. Bu oyunu da öneririm. Yani bayağı iyi bir oyun. Ücretsiz olması gayet keyifli. Daha sonrasında ücretsiz tabi dövüş oyunu da var. Onu da söylemek lazım. Ee, dın dın, Cross Out dediğimiz bu oyun da var aslında. Bunlar da bayağı e, değerlendirme almış ve de M M O aksiyon oyunu diye geçiyor. Bunu da değerlendirebilirsin. Ücretsiz oyunların arasında değerlendirebilirsin. Vay vay, bayağı ücretsiz oyunlara hiçbir bilgim yok ki. Yani çok fazla da tabii çevrim içi oyun oynamadığımdan dolayı bu oyunu biliyorum bir tek. Burada ejderhalarla ilgili işte yarışabildiğin e, oyunlardan bir tanesi. Bu da ücretsiz. Bunu da değerlendirin derim. Evet. Genel itibariyle ücretsiz oyun sayısı artmış. Yani o yüzden ücretsiz oyunları değerlendirin dostlar. Keyifli oyunlar mevcut. Evet. Pinball var. Aynen. Yine The Walking Dead demiştik. Onu söylemiştik zaten. Evet.
Yani ücretsiz oyunları e, tabii ki almak ve oynamak çok keyifli ama bu e, demo, demo, demo versiyonu var. Bunun demo versiyonu da ücretsizmiş. Evet. Ancak çevrim içi ya da e, online olarak oynamak istiyorsan tabii ki Game Pass Core üyeliğini yapman lazım. Onu da söylemem lazım. E, elimden geldiğince bir şeyler söylemeye çalıştım ama e, Modern Warfare iki bu da ücretsiz ve de üçü de var ücretsiz. Yani ücretsiz oyunlara, popüler ücretsiz oyunlara baktık dostlar. E, çevrim içi oynamak için de ekstra Game Pass üyeliği de elde ediyorsun. Yani satın alıyorsun, onu da söyleyelim. Çünkü buradaki ücretsiz oyuna girdin, hemen yükledin, hemen çevrim içi bir oyuna da girmen için ekstra senden e, abonelik istiyor. Game Pass aboneliği istiyor. Onu da söylemek lazım. Ama her oyunun çevrim içi mi? Değil. Çevrim içi olmayan ücretsiz oyunlar da var. Onları da değerlendirebilirsiniz. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Abone olmayı unutma diyorum. Like atmayı unutma diyorum. Oyunlarda görüşürüz. Dikkat et kendine. Haydi bakalım.